Merhaba dört A, bugün sosyal bilgiler dersinde sorumluluk üstleniyorum konusuyla birlikte olacağız. Bakalım sorumluluk neymiş, bizim evimizde, okulumuzda sorumluluklarımız nelermiş, sorumluluk üstlenmek ne gibi faydalar sağlıyormuş bize, bunları göreceğiz. Öncelikle sorumluluğun tanımıyla başlayalım. Bireyin üzerine düşen görevleri yerine getirmesidir. Yani eğer sınıf kitaplığından bir kitap aldıysanız zamanında ve doğru yere o kitabı koymak sizin sorumluluk sahibi olduğunuzu gösterir. Devam edelim. Bireyin kendine ait bir olayın başkaları üzerindeki etkilerinin sonuçlarını üstlenmesidir. Örneğin bir araba düşünelim. Ben özgürüm diyerek kırmızı ışıkta geçerse, bu karşı tarafta yeşil yandığı halde geçen bir arabaya zarar verirse işte biz burada sorumsuzca bir davranış göstermiş oluruz. Devam edelim. Bireyin başkalarının haklarına saygı göstermesidir. Yukarıdaki örnekle aynı örnek. Yeşil ışık başkasının hakkı iken biz kırmızıda özgürüm diyerek geçersek kimseye saygı göstermiş olmayız. Ve son olarak bireyin kendi davranışının sonuçlarına sahip çıkabilmesidir. Evet, ben kırmızıda geçtim, hata yaptım, cezam da neyse çekeceğim. Ve sorumlulukla ilgili önemli bir nokta var. Biz sorumluluk duygusuyla ilk olarak aile ortamında tanışırız. Bunu unutmuyoruz. Ve devam edelim. Bizim aile içindeki sorumluluklarımız nelermiş? Bunları birer madde halinde inceleyelim. Aile büyüklerinin sözlerini dikkate almak. Aile büyüklerimizle iletişim içinde olmak. Aile huzurunu korumak. Bu üç maddenin hepsinde de bizler birey olarak ailemize saygı göstermeliyiz. Onların sözlerini dikkate almalıyız ve ailemizin mutluluğunu, huzurunu korumalıyız. Ancak bu şekilde aile ortamımızda daha olumlu bağlara sahip olabiliriz. Devam edelim. Ev işlerinde ailemize yardımcı olmak. Örneğin akşam yemeği hazırlanırken tabakları masaya koymak olabilir. Yemekten kalkarken tabakları bulaşık makinesine yerleştirmek olabilir. Ee, ya da evde temizlik yapılırken kendi odamızın düzenini, temizliğini üstlenmek olabilir. Bunlar çok güzel sorumluluklar ve evde iş bölümü yapmamıza da yardımcı olur. Evdeki tehlikeli araç gereçlerden uzak durmak. Burada şöyle bir sorumluluğumuz var. Eğer siz tehlikeli bir araçla uğraşırken başınıza herhangi olumsuz bir şey gelirse aileniz zamanını sizin o olumsuzluktan kurtar, kurtulmanız için harcayacağından dolayı onların e, hem zamanını boşa harcamış oluyoruz hem onları endişelenmiş oluyoruz. Bundan dolayı bu araçları ya aile büyüklerimizden biriyle kullanmalıyız ya da kullanmamalıyız.
Verilen işi zamanında yerine getirmek. E, yemekten kalktık. Annemiz bize dedi ki hadi bu tabağı bulaşık makinesine koy. Zamanında koymadık, ne oldu? E, o tabağın üzerindeki bulaşıklar daha çok zor çıkacak hale geldi ve hem biz görevimizi yerine getirmedik hem de annemiz için daha ikinci bir iş çıkmasına neden olduk. Vücut sağlığımıza dikkat etmek. Şu araç gereçlerden uzak durmakla aynı örneğe geliyor. Biz sağlığımıza dikkat etmezsek ailemiz vaktini ve enerjisini bizim hastaneye gitmemizle harcayacağından dolayı onlara yardımcı olmuş olmuyoruz. Hem de bu birey olarak kendimize karşı da bir sorumluluğumuz. Temizlik konusunda üzerimize düşeni yapmak, odamızı temizlemek, ortak kullanım alanlarını düzenli kullanmak, bunlar bizim sorumluluklarımız. Odamızın düzenini korumak, yukarıda bahsettik. Evcil hayvanımızı beslemek, temizlemek, taramak, varsa eğer bir köpekse yürüyüşe çıkarmak, bunlar da bizim evcil hayvanımıza karşı sorumluluklarımız ve onun da ihtiyaçları var. Biz bu ihtiyaçları karşılamak durumundayız. Ve çiçekleri sulamak. Çiçekler de birer canlı olduğuna göre evimizde de çiçeklerimiz varsa onları sulamak da bizim sorumluluklarımız arasında olabilir. Not diyelim, sorumluluk duygusu özgüvenimizi geliştirir. Çünkü biz sorumluluk alarak bağımsız davranabiliriz. Yani yabancı bir ortama girdiğimizde aldığımız sorumluluklar bizim özgüvenimizi geliştirdiği için orada kimseye ihtiyaç duymadan hareket edebiliriz. Karar verme gücümüzü geliştirebiliriz. Neyi ne zaman yapıca-, yapılacağının doğru olduğuna karar verme gücümüzü artırabiliriz. Ve elimizdeki kaynakları daha verimli kullanırız. Örneğin ışıkları kapatma sorumluluğu. Sınıfımızdan hatırlayalım, Emir'di değil mi? Sürekli okuldaki ışıkları fazla, gereksiz yanıyorsa Emir kapatırdı. Emir elimizdeki kaynakları verimli kullanma sorumluluğuna sahipti. Örnek diyelim. Sabah uyanamadığımız için servisi kaçırdığımızı düşünelim. Bu durumun sonuçları nelerdir? Bu durumda şöyle olumsuz sonuçlar olmaz mı? Öncelikle servisi kaçırdığımız için aile büyüklerimizden birinin bizi okula götürmesi gerekecek. E, belki işe gidecek, belki evde işi var ve bu durum ailemizin işlerinin aksamasına neden olacak. Ailemizi bir kenara koyduktan sonra okula gittiğimizde birincisi ders başlamış olabilir. E, ikincisi yoklama alınmış olabilir. Üçüncüsü bütün arkadaşlarımız pür dikkat dersi dinlerken sınıfa girmek zorunda kalabiliriz. Bu da bizim okuldaki sorumluluklarımıza, okula zamanında gidip gelmeye ters düşeceğinden dolayı birçok sorumsuz davranışın arka arkaya gelmesine neden olur. Şimdi bakalım bizim okuldaki sorumluluklarımız nelermiş?
Okul eşyalarını özenli kullanmak. Çünkü bunlar bizim şahsi eşyalarımız değil ve nasıl kendi eşyalarımıza dikkat ediyorsak başkalarının eşyalarına da daha çok dikkat etmeliyiz ki ortak kullandığımız şeylerin ömrü artsın. Sınıf ve okul temizliğine dikkat etmek. Bunlar özellikle nöbetçilerin daha çok dikkat ettiği şeyler olsa da yaşadığımız alanı hepimizin temiz tutması gerekiyor. Bahçedeki bitki ve hayvanları korumak. Ee, gördüğümüz bitkileri merak edip bu ne deyip kökünden sökmemiz doğru bir davranış değil. Bundan dolayı onlara da özenli davranmalıyız. Öğretmenlerimize, arkadaşlarımıza ve okul idaresine saygılı davranmak. Evet, zaten hepiniz gereğince saygıyı herkese gösteriyorsunuz. Ben bunu biliyorum. Sadece küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Derslere zamanında girip çıkmak, az önceki servis örneği bize bunu hatırlattı zaten. Derslere hazırlıklı katılmak. Eğer e, derste getirilmesi gereken bir kitap varsa, bir materyal varsa, biz bunları getirmediğimizde hem sınıftaki arkadaşlarımızın kitaplarını kullanmak durumunda kalacağız. Hem kendimiz dersi yeterince takip edemeyeceğiz. Hem öğretmenimizin planı aksayacak hem de arkadaşımız dersi istediği gibi takip edemeyebilir. Bundan dolayı mutlaka hazırlıklı katılmalıyız. Kulüp çalışmalarında üzerimize düşen görevleri yerine getirmek. Resim kulübündeysek kıyafetlerimizi getirmek. Robotik kodlama kulübündeysek bilgisayarlarımızı, tabletlerimizi getirmek değil mi? Bunlar bizim zaman zaman unuttuğumuz şeyler olsa da hepimiz çoğunlukla bunları yerine getiriyoruz. Ve son olarak sınıf nöbetçiliğini uygun şekilde yapmak. İşte sınıfın düzenini sağlamak ya da e, temizliğini sağlamak, yerlerdeki kağıtları toplamak gibi bir takım sorumluluklarımız var. E, bu konuyla ilgili benim anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi TUDEM kitaplarımızı alalım, etkinlikle birlikte devam edeceğiz.